Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün Forza Horizon'dayız. Yanımızda M üç E doksan iki var. Bugün bir arabanın hikayesini çekmiyoruz. Bugün bu arabayı modifiye edeceğiz arkadaşlar. Bu araba çok beğendiğim bir arabaydı. Bu arabayı modifiye etmek istiyordum. Videoda modifiye edeceğim için o yüzden hiçbir şeyine dokunmadım arabanın. İlk önce bir test sürüşüne çıkalım. Şu anki verilerine bakalım. Ondan sonra bu arabayı modifiye ettikten sonraki verilerine bakalım. Beyaz renginin yakıştığını düşündüğüm için şu anda beyaz renk yaptım. Beyaz renk olarak da kalır diye tahmin ediyorum. Yeşili de güzel gözüküyor ama beyaz çok güzel gözüküyor bence. Arabanın dış görünüşünde jantlarını beğenmedim. Yanlarken de güç yetersizliği geliyor. O yüzden bir tık da güçlendirme yapacağız. Belki çok güzel bir güçlendirme ayarı da yapabilirim buna. altı ileri şanzımanı var ama devir sonunu görmüyor. Arabanın içine bakacak olursak klasik bir B M W içi. Çok güzel gözüküyor bu arada arabanın içi de. Hayalimdeki araba değil ama çok beğendiğim bir araba. Bunu söylemek istiyorum. Gidişi olsun, sesi olsun, görünüşü olsun gerçekten beni çok cezbediyor. Modifiyeye geçmek için sabırsızlanıyorum. Hemen hızlıca bir modifiyeye geçelim. Evet, modifiye yerine geldik arkadaşlar. Burada açık hava filtremiz var. Bunu koyalım. Bunlardan en sonuncusunu koyalım. Araba güçlü olsun, güçlü olsun istiyorum. Buralardan bu ne? Ateşleme. Bunu da koyalım. Şimdi egzoza gelecek olursak çok güzel sesler var gerçekten. Bu ses hoşuma gitti. Bunu koyacağım. Kalın bir ses veriyor arabaya. Burada kamili var. Bunu da koyalım. Burada valfler var. Bunları koyalım. Hepsinin en sonuncusunu koyuyorum hızlı hızlı. Daha arabanın dış görünüşünü de ayarlayacağız. Buradakileri de hemen koyalım. Burayla işimiz bitti. Şu anda frenlere geldik. En kalitelisini koyalım. Buradan şimdi arabayı basmak için en basığını istiyorum. Burada diğerlerine de bakalım. En basığı galiba bu. Bunu koyacağım. Buradakilerden ee, bu neymiş? Yarış tipi ön viraj demiri. Tamam. Bunları da koyalım. Burada ağırlık var. Ee, yani kafes demiri var. Kafes demirini koyacağım bu sefer. Burada da ağırlık azaltma var. Ağırlık azaltmayı da koyacağım. Bunu neden yapıyorum diye soracak olursanız, kafes demiri drift için, buradaki ise arabanın yol tutuşu için. Aslında bunu koymaya da bilirdim ama o zaman da araba çok yol tutardı. Hiç drift atmazdı. Ben drift atsın istediğim için kafes demirini de koydum. Jantlara gelecek olursak çok zor bir seçim olacak. Hemen şöyle bir jantlara göz kararı bir bakmak istiyorum. Bu jant da güzel oldu. Tam aradığım jant böyle bir şeydi aslında. Bunu koyayım. Bu jantın rengine şu anda aldırış etmeyin. Bu jantı ben krom yapacağım. O zaman daha güzel gözükecek. Buradan en büyük jant oranını seçiyoruz. Arkaları da böyle daha güzel gözüktü sanki. Arkadaki lastiği kalınlaştıracağım bir tık. Hatta iki tık oldu bu. Öndeki de bir tık zaten genişletebiliyoruz. Bu sefer lastik koymak istemiyorum. Drift atsın istiyorum. O yüzden hiç lastik koymayacağım. Arka tarafı genişletmek istiyorum. Hatta biraz daha genişletsek güzel olur. Ön tarafı da çıkartacağım biraz çünkü çok içeride duruyor. Bence bu çok iyi şu anda. Tamam. Buradan kanatla geldiğimizde tampona. E, tampon güzel gözükmüyor. Sade hali daha güzel bence. Buradakilere bakacak olursak da gene güzel gözüken bir şey yok. Bu ufaktan bir güzel görüntü kattı. Ama bence böyle daha güzel. Burada turbo var. Turboyu koyarsak düşürüyor.
O yüzden turbo koymuyoruz. Burada ne varmış? Neler yapmışlar? Ee, kötü yani. Bunlar çok güzel yakışmıyor buna. Yarış arabası yapacak olsaydım eğer ki öyle yapardım. Ama yarış arabası yapmıyorum ben burada. Bu düzenleri kuralım hemen. A'da yedi yüz yirmi beşten S klasmanında sekiz yüz yirmi üçe çıkartmışız. bin altı yüz elli beş kilodan da bin üç yüz on dokuz kiloya düşürmüşüz. Çok güzel. Hemen bunu kuralım. Şu anda renk seçeneklerine bakacağım, buradaki renklere. Hoşuma giden olursa onu da koyabilirim. Yani aslında siyah da güzel durdu, kırmızı da güzel durdu ama ben beyazdan yanayım. Beyaz rengi şu an çok güzel gözüküyor. Hiç ellemeyeceğim o yüzden. Jantları kesin boyayacağım ama krom dediğim gibi çok yakıştı arabaya. Kaliperleri sarı yapalım. Sarı daha güzel gözükür bu arabada. Cam filmini en koyu siyah. Bence şu anda çok güzel oldu. Ön jantının kamberini de biraz düşüreceğim. Çünkü şu anda eksi yedi de olabilir. Lastik basınçları şu anlık bir şey diyemem buna. Buradaki dişli oranlarını da biraz daha ayarlarız. Şu anda bir jant için geldim buraya. yedi derecedeymiş, eksi yedideymiş. Bunu bir dereceye düşürebiliyoruz en fazla. Araba şu anda üç yüz otuz sekiz basıyor. Vites ayarı yaparsak daha da bastırabiliriz. Ama şu anda ayarlamayacağım. Onu arabanın tepkimesine göre ayarlayacağım. Hazırsanız arabanın bir sesini dinleyelim. Abi şu sese bakar mısın? Gerçekten çok güzel bir sesi var. Ayrıca tam istediğim gibi şu anda çok güzel drift atıyor. Yani o hissiyatı ben çok güzel alıyorum şu anda. Üçüncü viteste sarıyor, dördüncü viteste sarıyor, beşi istiyor hatta. Ama daha vites ayarı yapmadığımız için çok normal. Hemen burada bir vites ayarı yapacağım. Araba çünkü şu anda acayip güçlü. İlk başta vites ayarı yapmamamın sebebi de çünkü çok düşürebilirim vites oranlarını. O yüzden yapmadım. Bunları şimdi biraz düşüreceğim. Şu anda bir ayar yaptım. En fazla üç yüz elli bir bastırabiliyorum arabaya. Hemen bir deneyelim bunu. Evet, şu anda otobanın başına geldik. Önce size bir arabayı göstermek istiyorum. Jantlar demiş olduğum gibi çok yakıştı ama arka bir tık daha basık oldu. Onu ayarlayamadım. Onun dışında bence çok güzel şu anda araba. Hemen bir kalkış yapalım. Launch kontrolü iptal ettiğim için drift atması için şu anda çok güzel gidiyor. beşinci viteste üç yüze kadar görüyor. En fazla üç yüz elli bir bastırmıştık arabaya. altıncı vites devrin sonunu görebilir mi? Hiç emin değilim. Ama görebilir tabii ki. Arabanın şu anda yol tutuşu güzel bence. Yani bu virajları dönebilir diye tahmin ediyorum. İleride bir tane güzel bir viraj var. üç yüz elli ile o viraj dönerse hem yol tutuşu güzel olmuş olur hem de drifti. Orada bir de drift de deneyeceğiz zaten. Şu anlık yol tutuşu bence çok iyi. Araba kendini kaybetmiyor. Devir sonunu da hala göremedik. Burası biraz yokuş aşağı. Umarım burada devir sonunu görebiliriz. üç yüz elli, üç yüz elli bir, üç yüz elli iki, üç yüz elli üç. Şu anda üç yüz elli üç gördük. Tahmin ettiğimiz hızın iki kilometre daha üstünü gördük. Söylediğim viraj tam karşımızda. Burayı dönerse gerçekten çok güzel bir ayar yapmışız arabaya. Ama dönemeyebilir tabii ki. Viraja dıştan içe doğru gireyim. Önümüzdeki araba olmasaydı çok güzel dönerdik. Hatta bir geri sarayım, öyle döneyim. Şu anda geri sardım. Buradan bir daha döneceğim. Yani ufaktan bir gaz kesmem gerekiyor ama gene de çok güzel bence. Kendini kaybetmiyor. Burada bir driftine bakalım arabanın hemen. Dördüncü viteste girdim. üçe kadar düşürecek bizi. Şu anda tam istediğim gibi ufaktan yolu da tutuyor. Lastiği bu arada değiştirseydim, kavramasını arttırsaydım lastiğin, o zaman drift atmayacaktı.
Bence böylesi çok iyi oldu. İstediğim zaman drift atar, istediğim zaman da yol tutar. Zaten bu arabayı yarışlarda kullanmam diye tahmin ediyorum. Genelde drift atarım bu arabayla. Görünüşünü de çok bozmak istemedim. Beğendiğim bir araba. Sade daha güzel duruyor. Bu rengin de çok yakıştığını düşünüyorum. Şu anda dördüncü vitesteyiz. Dördüncü viteste bile drift atıyor. Gerçekten çok güzel bir ayarlama yapmışız. Yani biraz bayılıyor ama gene de kaybetmiyor kendisini. Burada bir tane rampa var. O rampadan uçalım. Acaba gölü geçebileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Geçebiliriz, geçmeyebiliriz. Kesin bir şey söyleyemem. Daha önce Forza Horizon videosu izleyenleriniz varsa burayı biliyordur zaten. Eğer bu arabayla gölü geçmeyi başaramazsak bir tane daha arabam var. Çok hızlı hızlanıyor. O arabayla birlikte gölü geçmeye çalışırım. üç yüze uçsak yeter diye düşünüyorum. üç yüz görürsek çok güzel olur burada. üç yüze ulaşabildik. Ya Allah, bismillah. Gölü geçemeyeceğiz. Gölü hatta ulaşamadan düşeceğiz yere. dört yüz altmış iki metre uçtuk. Başarısız olduk. Bir tane daha araba getireceğim. Sırf siz bu gölün karşısına geçebilmeyi görmeniz için. Hemen o arabayı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, yanıma bir tane Lamborghini getirdim görmüş olduğunuz gibi. Bu Lamborghini ile karşıya geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Yani iki yüze gelmesi çok sürmedi. üç dört saniyesini falan aldı diyebilirim. Ben bunu söylerken tabii üç yüz elliye geldik. altıncı vites, şu anda dört yüze geldik. Arabanın top speed'i de dört yüz kırk dört yüz elli civarı. Haydi bakalım. Bu arabada gölün tam sonlarına doğru falan düşer diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi de oldu. Gölün sonlarına doğru düştü. Gene gölü geçemedik. Oyunun en hızlı arabası şu anda bende yok ama bende olunca buralara kadar geliriz diye tahmin ediyorum. Göle hiç dokunmadan karşıya geçmek istiyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanala da abone olun arkadaşlar. Bir sonraki seride hangi araba olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Aranızdan bir kişinin seçtiği arabayı seçeceğim ve o arabayı modifiye edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.